Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün size Camtasia Studio sekiz kullanımı göstereceğim. İlk önce intro yapımı. Intro yapımı. Ay intro diyorum ya, hep kafam karışıyor ya. Ne yapımıydı? Heh. E, videoları editleme, videoları yazı yazma ve videoyu e, arkasına müzik ekleme falan. Bunu göstereceğim. Ee, işte ilk başta nasıl intro koyun, konulur mesela. Ben şimdi buradan e, benim hazır bir videom var. Burada da hazır bir introm var. EğlenceÇubuğu intro. İstiyorsanız buna bir göz atalım. Bu o kadar güzel olmasa da idare eder beni, bana göre. Şimdi bunu tutup sürüklüyoruz Camtasia Studio'nun şu beyaz sayfa kısmına. İlk önce buraya atmanız gerekiyor. Direkt track'lere atarsanız e, atmaz. İlk önce buraya atıyorsunuz. Bu intro. Bunu sürüklüyorsunuz yine. Videoya atacağınız kısmının önüne atıyorsunuz. Ben şunu şöyle büyüteyim. Siz daha net görün. Evet. Bu beş saniye. Bu uzamaz. Kısalır sadece. Ay beş saniye diyorum. yedi saniye. Ee, videoyu bunun devamından getireceksiniz. Mesela bu beş saniye sürüyor. Sonunda izleteceğim size nasıl yapıldığını. İçine yazı yazmayı da göstereceğim. Ee, herhangi bir videonuzu alıyorsunuz. Sürüklüyorsunuz yine aynı şekilde. Yani aynı şekilde beyaz sayfaya atıyorsunuz. Atılmıyor. Neden atılmıyor? Gerizekalı neden atmıyorsun? Yanlış yerden mi atıyoruz? Ha, bu kaydettiğimiz video. Dur dur dur. Lan dursana. Şimdi şu geri dönüşüm kutusundan bir tane video seçelim o zaman. Bir sürü videoları sildim ben çünkü. Oluyor mu bu? Bu olsun mu ya? Olsun bu, hadi hadi olsun. Olsun. Ol. Aa, yanlış yere attım. Dur şöyle. Lan dur yerine. Ha. Buraya atılmıyor. Neden?
Ee, bir tane resim atayım o zaman ben. Vallahi ne yapayım? Bu değil. Ee, Don't Starve resmini atayım. Ee, ilk başta buraya atıyorsunuz. Bu e, sizde yine video kısmında hiç böyle açılmayacaktır. Bu sizin kafanızı karıştırırsa da üzgünüm. Olmuyor. Ee, videoyu yine aynı şekilde sürüklüyorsunuz ve önüne atıyorsunuz bu şekilde. Burada bir tane boşluk kalacaktır. Bu boşluğun kalmaması için hop bunu sürüklüyorsunuz buraya, oluyordur. Bunu e, yani zamanını büyütmek için, genişletmek için zamanını buradan gölgemsi bir şey çıkar şuraya geldiğinizde ve hareket çubuğu çıkar. Hop buradan oynatırsınız. Mesela ben öylesine göstereyim. Aynen bunun şeklindedir. Ama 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 lanet olsun. Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse en baştan yaparız biz. Zaten size gösterdim ama yine yapacağım hemen ama. Dur. Camtasia Studio. Bu. Şimdi bakalım. Açsın. sekiz nokta üç sekiz ama sonu sonunda da üç var. Yani e, ya neyse ya, bizim konumuz değil. Bu ne? Recover diyor. Burası dolmuş. Lanet olsun. Zaten yirmi dokuz gigabayt. Hmm. Ha, proje olarak neden kayıt ettin sen bunu ya? Her neyse. Aha geldi geldi ha. Oh. Yine bu image'i buraya yüklediğimizde bu olmuştu. Yine denemeyeceğim. Ee, bunun üstüne nasıl yazı eklenir? Yani tam şuraya şunu nasıl büyütürüz? Şunu geliyorsunuz. Şuradan çekiyorsunuz. Şu yuvarlak şeylerden çekiyorsunuz. Bu videoyu eşitliyorsunuz. Sayı, sarı yerler eşitledin anlamındadır. Böyle. Aynen gördüğünüz gibi böyledir. Kaliteli e, hani böyle benim gibi resimli yapacaksanız kaliteli resimler almaya bakın. Ya da wallpaper seçmeye bakın. Böyledir. Bunun üstüne nasıl yazacağız? Yazı yazacağız. Buraya geliyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyorsunuz sağ tık. Bunun nasıl olduğunu unutmuşum. Cidden unutmuştum. Unuttum. Hatta Bunu yazacak ama nereye yazacak? Nereye yazıyorsun sen? Aa, yazıyor buraya. İşte. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur. Ee, işte şimdi ben buraya mı tıkladım? Buraya tıklamışım, böyle yazmışım. Evet, gördüğünüz üzere burada çıkıyordur bu yazı. Bu size Captions gözükmeyecektir. Nasıl çıktı ben de tam emin değilim. Ha, bak şunu silelim. Şimdi size bu yoktur. Size bu vardır. Ay, bu yoktur işte. Size bunlar vardır. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Varsa direkt buraya tıklayıp yazı yazabilirsiniz. Varsa tıklayabilirsiniz. Yani yazı yazabilirsiniz. Buna nereden geldi ya? Onu merak ediyorum ben. Cloud'a tıkladık. Ha. Ee, sizde bu yoksa göstereceğim yerden yapabilirsiniz. Clouds. Ee, kaydedenizin kaydedecek olacağınız videonun ortasına ya da herhangi bir yerine ayarlayacağız. Ee, gördüğünüz üzere üstte mi olsun, ortada mı olsun, altta mı olsun? Burada da yanla, e, solda mı olsun, ortada mı olsun, sağda mı olsun? Ve burada da yazı tipleri ve burada da yazı tipi. Ben bir sürü yazı tipi yüklemiştim. Bakayım o var mı? Heh, var. Ya da şu. <coughs> Bunu yetmiş iki yapıyoruz. Gördüğünüz üzere yazıyor. Buraya üst kısmı seçip yine seçip yazabilirsiniz. Mesela e, böyle neden olmuyorsun? Ha, buraya yazıyor. T buraya yazıyor lan. Yok lan. Buraya yaz, yaz buraya. Tabi böyle böyle yazacaksınız siz. Şimdi küçücük gözüküyor. Sizde gözükmeyebilir hatta. Böyle oldu. Böyle bir şeyler yazalım işte. Salladım ben. Ee, sonra bunu şöyle üstüne seçiyorsunuz. Buradan yazacağınız ses, e, seçiyorsunuz işte. Ama tabii bu Don't Starve ve e, Imagine'e gitmeyeceği için Caribbean. Ben, ben böyle şeyler yükledim. Bunu seçiyorsunuz böyle. Sonra buradan yetmiş iki yapıyoruz. Ve gördüğünüz üzere böyle oldu. Fafas fıs öyle bir şey yazıyor. Ee, işte videolara böyle Yazı ekleyebilirsiniz. Arkasına müzik nasıl ekleyeceğim derseniz benim bu sefer hazır bir müziğim var. Bu sefer var. Bu sefer var. Buradan böyle sonra buraya atıyoruz ilk başta. Attık. Burada yine yeni bir kısım oluştu. Audio. Sonra buradan seçiyorsunuz track iki ya da mesela track ikiye attınız bunları, videoları. Bunu track üçe atacaksınız. Hep bu üstte olacak yani. Bunu üste attım ben. Sonra bunu buna eşitliyoruz. Şöyle çekiyoruz. Çek çek. Heh. Böyle eşitledik buna. Ama ben her tarafında olmasını istemiyorum. Sadece şurada olsun istiyorum. Aynen. Buradan tabi özür dilerim. Burada da gösteriyor zaten. on dakika kayıt yapabilirsiniz sadece diyor. Ee, şimdi buradan bunu yaptık. Buradan kesmeyi göstereceğim. Buradan kırmızıyı ya da yeşili, bu geri, bu ileri anlamında yapmışlar. Seçiyorsunuz ve şuradan kes deyip yapabiliyorsunuz. Tamam. <clears throat> Ee, şimdi izleyelim bir. Gördüğünüz üzere böyle ama e, ben şu an kayıt yaptığım için bilgisayar direkt bunu bu e, şeye atmıyor. Aslında size atacaktır ve direkt başlayacaktır müzik. Ben şöyle yapıp da e, ekran gelmediği için şöyle yapabilirim. Aynen böyle. Bakın. Aslında geliyor. Aslında geliyor, bir dakika. Evet, bunu da uzattığımızda aynen şöyle tamamlayacak, tamamlanacaktır. E, diyeceklerim bu kadardı. Muhtemelen bir şey unuttum, unuttum mu? Bakayım. Yok. E, bir de şu. Bunu nasıl birleştireceğim? Nasıl H D yapacağım? Nasıl boyutunu küçülteceğim? Kısacası render nasıl yapacağım? Burada Produce and Share kısmı var. Arkadaşlar söyleyemesem de size Elim, elimden geleni yapıyorum yani. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan size şu seçili, seçilidir bildiğime göre. Direkt ileriye tıklamayın. Sakın. Buradan videonuza H D yüklemek istiyorsanız H D yazıyor. H D ekran gözüküyor burada. Burada yanında da yedi yüz yirmi p yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Buradan e, adını yazıyorsunuz. Yani bunu oluşturacağı yeri. Bir şeyler sallayın işte. E, sakın öyle kalmasın. Üşenge, üşengeç olmayın işte. Bu kadar. Sonra buradan nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Son diyorsunuz ve oluyor. Burada render yazıyor. Render video yazıyor. Ve renderlanıyor. Ee, bunu iki üç defa yaparsanız videonun boyutu küçülecektir. Ee, yani megabyte tarafından boyutu e, H D'ye yükselecektir. Ne kadar yaparsanız o kadar H D yükselir ve e, yüklemeniz o kadar hızlı olur diyelim. Ve sadece render yapacağım ben şu an. Yani lazım benim işime. Yani bana gerekiyor işte. Şunu siliyorum, şunu da siliyorum. Bu kalacak çünkü ben en başına intro koyacağım. Bu introyu en başına yerleştiriyorum ben. Sonra koyacağım video. Video. Neydi lan? Ne videosu koyacaktım ben? Dur ya. Allah, ne videosu koyacaktım? Bir dakika bakayım. Bir tane redstone dersi videosu çekmiştim. Onu koyabilirsem süper olur. Süper olur ya. Allah süper olur. Dur dur boyutun. Dur. Ne kadar sürüyorsun sen? Ulan. Heh. Redstone bir. Evet. Bu. Bu tamam. Bunu bu beş yüz altmış beş megabayt ya. Çok fazla değil mi? Ve yedi gigabayt, yedi saniye yok. Ne saniyesi ya? Dakika. yedi dakika on beş saniye. Ve bunu atıyorsunuz yine buraya, taşıyorsunuz buraya. Sonra buradan bunun önüne taşıyorsunuz. Bunu birleştiriyorsunuz. Videoyu adam gibi izliyorsunuz. Ama bunun üstüne tıklıyorsunuz. Böyle bir şey çıkacaktır. Bunu buraya eşitliyorsunuz. Sakın bunu unutmayın. Yoksa video bok olur. Cidden bok olur. Yanları siyah olur ve şurada sadece video gözükür. Aynen bakalım bir.
Burada tabi sessiz konuşmuyorum ben. Ama şurada ben bunu Bandicam'da çektiğim için burada Bandicam yazısı yazıyor. Bunu kaybetmek için şöyle yukarı çekiyoruz, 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 hop. Kaybolmuştur. Gördüğünüz üzere kayboldu. Kayboldu ya, kayboldu. Tamamdır, bu kadar. Ee, şimdi render yapacağım. Bu kadar sürüyor gördüğünüz üzere. Ama heh, bir şeye bakacağım. Evet, oluyor, tamam. Ee, bu kadar. Sonra buradan en başına çekelim her ihtimale karşı. En baş. En baş. Tamamdır. Sonra pro, product and share diyoruz. Buradan ileri diyoruz. Buradan redstone stone dersleri bölüm bir ee, gece oto gece yanan lambalar. Aynen. Bunu bu, bu da şuradaki klasöre tıklayıp nereye yerleştireceğinizi seçiyorsunuz. Ben sık kullananlar masa üstüne yerleştirsin istiyorum. Kaydet diyorum. Son diyorum. Gördüğünüz üzere ne kadar video o kadar ne kadar video uzunsa o kadar e, yavaş sürecektir bu render. Az önce gördüğünüz üzere çok hızlı sürdü. Ya yapmadık da hani çok hızlı sürecekti. Benim intromda yani çok hızlı sürdü. Ee, bunu bir iki defa ilk başta baya e, hani baya boyutunu düşürür. Sonra birazcık az düşürmeye başlar. Gittikçe yani boyutunu birazcık az düşürmeye başlar. Ee, ama hani şöyle olmaz. Hani diyelim video on yedi gigabayt. Diyelim. Ee, video on yedi gigabayt, bu on yedi gigabaytı direkt silmiyor zaten. Hani az az azar azar aşama aşama yapıyor zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Hatta söyledim az önce. Ee, bunu kısım kısım renderladığınızda zaten ilk başta on yedi gigabayt mesela atıyorum on altı gigabayt olma ihtimali var. Yani yok değil. Ee, on altı gigabayt mesela sonra e, on beş nokta altmış üç yani on beş buçuk gigabayt falan.
İşte bunun gibi bu aşağı aşağı ne kadar aşağı giderseniz o kadar düşer yani boyutu o kadar düşürmeye başlar. O kadar az düşürmeye başlar. Diyeceklerim sanırım bu kadardı. Ee, renderladıktan sonra zaten gördüğünüz üzere şu an şuraya kaydedecek videoyu ve sonra burada hazır olacak. Gördüğünüz üzere buradan, bir dakika yanlış yaptım. Şunun üstüne geldiğinizde gördüğünüz üzere boyutunu gösterir. Aynısını bunun içine gireceksiniz ve burada boyutunu gösterecektir. Sonra zaten YouTube'a video yükleyecektir. Yani siz yükleyeceksinizdir. Umarım. Ee, size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Beğen, e, videoyu beğenmeyi, yorum yorum yapmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.